Değerli yurttaşlarım, ülkeler farklı farklı şekillerde işgal edilir. Bir ülkenin ordusu diğer ülkeyi savaşta yener, o ülkeyi işgal eder. Bu bir çeşittir. Ya da bir ülke diğer ülkenin doğal kaynaklarını sömürerek bir işgal gerçekleştirir. Üçüncü bir işgal türü daha var. Bir ülke diğer ülkeyi kendine bağımlı hale getirir, borçlandırır ve sömürür. Artık hep ona çalışırsınız. Dördüncü işgal türü daha var. Kültürünüzü, kimliğinizi, aklınızı, birliğinizi, bağımsız düşünme ve hareket edebilme yeteneğinizi kaybedersiniz. Tek bir kurşun dahi atmadan uzaktan kontrol edilmeye müsait hale gelirsiniz. Bir Amerikan filminde seyretmiştim. CIA bir başka ülkede darbe yapacak. Bir Karayip ülkesinde, bir ada ülkesinde. O darbeden sorumlu case officer denilen CIA görevlisi kendi üstüne darbenin gelişme süreciyle ilgili bilgi veriyor. Şöyle dedi, darbeden sonra iktidara getireceğimiz kişi yüksek öğrenimini Amerika'da Yale Üniversitesi'nde tarih okuyarak yaptı. Daha sonra Harvard Üniversitesi'nde doktorasını yaptı. Durdu ve gülümseyerek şöyle ekledi. Ve düşüncelerini kendisine ait zannediyor. Bu emperyalizmin ve işgalin en kötü şekillerinden bir tanesidir. İşte bu da bir işgal türüdür. Ama son 10 yılda bir başka işgal türü de gerçekleşti. 5. işgal türü. Yaya yoluyla sınırlarınızdan geçerek yavaş yavaş ülkenizin değişik yerlerine yayılan on binler, yüz binler ve milyonlar illerinizi, ilçelerinizi, mahallelerinizi, köylerinizi, ülkenizin belirli bölgelerini işgal ediyorlar. Ve senin ülkeni önce yavaş yavaş, sonra hızlanarak ve yeterince erken uyanmazsan Bir anda ele geçiriyorlar. Aslında hani sokak ağzıyla ülkene çökülüyor. İşte Türkiye böyle bir işgal yaşıyor. Türkiye öyle bir işgal yaşıyor ki işgali bize finanse ettiriyorlar. İşgal edenlerin masraflarını biz karşılıyoruz. İşte Zafer Partisi olarak biz bu işgale karşı direnen savunma hattıyız. Zafer Partisi Türk milletinin bu yürüyerek işgale karşı direnme iradesini temsil ediyor. Aklınızdan şu cümle geçebilir: ben işgalle ilgilenmiyorum. Olsun, işgal seninle ilgileniyor. Biz Zafer Partisi olarak Türk milletinin bu işgallere direnişini organize eden partiyiz. Biz Zafer Partisi olarak bundan 101 sene önce Sakarya kıyısında Yunan ordusuna karşı direnen şanlı Türk ordusu gibi bu sefer milyonlarla gerçekleştirilen örtülü istilaya direnen siyasi partiyiz. Zafer Partisi'nin arkasının vatan olduğunun bilinciyle bu mücadeleyi veriyoruz. Ve yılmadan bütün saldırılara, bütün baskılara, bütün hakaretlere, dezenformasyon çabalarına rağmen bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Zaman zaman bu mücadelede sert olduğumuzu düşünenler de oluyor. Gerçekten biz eyyamcı, sarı muhalefet politikacıların yaptığı gibi mızmız bir muhalefet yapmıyoruz. Karşımızda emperyalizmin olduğu, emperyalizmle çok boyutlu işbirliği yapan bir tek parti iktidarının olduğunu biliyor. Anayasanın askıya alındığı, hukukun çiğnendiği bir ortamda Türk milleti adına nasıl muhalefet yapmamız gerekiyorsa öyle muhalefet yapıyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz son savunma hattıyız ve bu hattın geçilmesine asla izin vermeyeceğiz. Türk milletini seviyoruz ve Türk devletine büyük saygımız, sadakatimiz, bağlılığımız ve bağımlılığımız var. Gelecek 1000 yılda da bu coğrafyada olacağız.